<laughs> Seni kutluyorum Pabu. Planın çok başarılı oldu. Fareler Madhu'yu aç aslanlar gibi paraladı. Buna inanamıyorum. Pabo bugün, bugün dans sahneleri var. Ama Madhu doğru dürüst yürüyemiyor bile. Bekliyorum. Müjdeli haberi dört gözle bekliyorum. Birazdan ararlar ve Madhu'nun filmden atıldığını öğreniriz.
Yeter, kes şunu. Görmüyor musun, ayaklarım sızlıyor. Otur masaj yap. Hem bence senin hem gözlerin hem de beynin kör olmuş.
Neden? Bu ne demek şimdi?
Madhu yenilmedi demek, biz yenildik demek. Tüm görevlerini bir şekilde tamamladı. Tüm tuzakları alt etti. Ben başarısız olduğunu görmek istiyordum. Küçük düşsün ve Rishab'ın hayatından temelli gitsin diye yaptım bütün bunları. Ama belli ki bu asla olmayacak. Anlamadım. Bu kadar cesareti nereden buluyor bu kız? O halde bile nasıl da kendine güvenerek dua mırıldanıyordu. Yara bere içinde yine de duasını tamamladı.
Tamamladıysa tamamladı, ne olmuş? Pabo, düşün. O fareler her yerini ısırdı. Elbet hastalık kapmıştır. Bu iyi değil mi?
Sus, konuşma. Tek kelime daha edersen o fareleri toplayıp hepsini üstüne atarım. Bir kere de kafan bir şeye bassın.
Bu da iyice bunadı mı nedir? Ben ona resmen yardım etmeye çalışıyorum ama o beni tersliyor.
Rishabh. Rishabh, yeni duydum. Sette yangın çıkmış, öyle mi? Sen iyi misin oğlum?
Evet Pabo, ben iyiyim.
Dinle, sen yorulmuşsundur.
Arkey, Arkey sette.
Rishabh? Ne oldu? Siz bugün neden böyle erken döndünüz? Ha, kızım neyin var? Bakayım. Ayakların nasıl böyle yara oldu senin? Ha? Ee, Mangeş, Mangeş çabuk leğene sıcak su doldurup getir. Bir de tentürdiyot şişesini istiyorum hadi. Madhu konuşsana. Sabah mabede gitmiştin öyle değil mi?
Orada mı düştün? Sen nasıl bu hale geldin?
Anne, ben iyiyim, merak etme. Hem önemli bir şey değil bunlar, küçük sıyrıklar işte. İyiyim ben.
Hayır Madhu. Hayır. Bunlar küçük sıyrıklar değil.
Anne lütfen, iyiyim.
Seni hemen...
Gerçekten iyiyim. Benim için endişelenme, ben çok iyiyim.
Peki o zaman. Dolaşma böyle, hemen odana çık uzan. Ben leğenle tentürdiyot'u odana gönderirim. Dikkatli yürü. Mangeş nerede kaldın? Çabuk ol.
Duasını bir şekilde tamamlamış olabilir. Ama çekimi bitirememiş, baksana. Bu da bir şeydir öyle değil mi? Güzel. En azından yolunda gitmeyen bir şey var.
Ben de sana sevinmeni söylerken bunu söylemeye çalışıyordum. Fareler yüzünden doğru dürüst adım bile atamıyorum. Bir kere de bir şey söylediğimde dinleyin. Bunu söylemeye çalışıyordum.
Hemen kutlamaya başlama. Bu bizim için çok küçük bir zafer. Hala Rishab'ın hayatında. Asıl başarı onu Rishab'ın hayatından def etmek olacak. Radha gel. Neyin var senin? Sanki huzursuz olmuş gibisin.
Evet abla. Ben huzursuzum. Abla, ondan, Madhu'dan yapmasını istediğin şeyler bana doğru gelmiyor. Gördün işte. Bir sözünle dua etmeye Belkışvar ormanına gitti. Sonunda ne oldu gördün işte. Kızın ayakları yara bere içinde kalmış. Kim bilir ne kadar canı yandı. Ne kadar kanadı o yaralar. Söylemese de ben biliyorum. Hala kim bilir nasıl sızlıyorlar. Bugün canı o kadar yanıyordu ki sonunda çekimleri bile bitiremedi. Her şeyi erkenden iptal edip döndüler.
Radha, ben bunları ona kendi mutluluğum için yaptırmıyorum ki. Yüce Bilge bize tehlikelerden bahsetti. Bunlar hep Rishab'ı ve evimizi bütün o tehlikelerden uzak tutmak için.
Madhu'ya filme girme dedim. Uzak dur. Ama beni dinlemediler. Ne o ne de Rishabh. Madhu girdiği yolu kendi seçti. Şimdi başına gelen hiçbir şeyden beni sorumlu tutamazsınız.
Lütfen, lütfen böyle konuşma. Ben o kızı o halde görmeye dayanamıyorum.
Senden sadece biraz anlayış bekliyorum. Madhu'yu öyle görünce ben üzülmedim mi sanıyorsun? Ama onun sözlerini asla göz ardı edemem. Lütfen biraz düşün Radha. Bugün Rishabh'ın film setinde yangın çıktı. Yarın kim bilir başka neler olacak. Henüz geç olmadan engel olmamız gerek.
Abla, böyle olacağı varmış ki oldu. Daha büyük bir felaket olmadıysa da bunu sırf Madhu'nun dualarına borçluyuz bence. O bütün kalbiyle dua etmese de daha kötü şeyler olurdu.
Radha, aklını başına topla. Sen Rishabh'ın annesisin. Ben onu tehlikelerden korumanın yollarını düşünüyorum Radha. Ama sen annesi olarak onun iyiliğini düşünmüyor, yaklaşan felaketi görmüyorsun. Hatta kendinle bile kavga ediyorsun. Ve anne olarak görevlerini bu kadar da unutmaya hiç hakkın yok senin. Ah, Radha, Radha, çok özür dilerim. Seni kırmak istemedim, bağışla. Ben bunları sadece...